Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İkinci elleri sıfırından pahalıya gelen klimalar var. Bu sene klima taktırmaya niyetlendik. Aslında böyle yirmi dörtlük bir klima düşünüyorduk. Maalesef onu bulamayınca on iki binlik taktık. Biraz pahalıya geldiği için on iki binliği tercih ettik. Bunu A yüz birden aldık. Ee, on sekiz binliği vardı. Samsung'un otuz sekiz bin liraydı. Bunu yirmi bir bine aldık. Biraz mantıklı geldi. Ee, biraz daha büyük böyle hızlı soğutan düşünüyorduk şu duvara. Ama e, maalesef e, o niyetimiz olmadı. Çünkü fiyatlar biraz pahalı. Sezon zamanıdır. Biraz sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. İşin ilginç kısmı ikinci el satan servislere sorduk. Ee, yani çoğu dürüst konuşmuyor. yedi yıllık iki bin on yedide üretilen şeye klimaya bir yıllık diyor daha. Ee, uçuk kaçık fiyatlar istiyor. Neredeyse sıfıra yakın fiyatlar isteniyor. Ee, o yüzden riske girmedik. Bir de montaj parası var falan filan derken e, A yüz birden on iki binliği aldık. yirmi bir bine. Ee, şimdi burada bekliyor. Muhtemelen yarın servis gelip takacağım dedi. İnşallah gelip takarsa işte bu duvara oradan buraya vereceğiz. İnşallah nasip olursa. Bizim odamız salondur. yirmi dört metrekare. Buraya yeter. Biraz kapılar mapılar açarsak evi biraz daha serinletebiliriz. Ee, şimdilik bu şekilde aşama aşama nasıl montaj yapılmış, nasıl e, duruyor onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, usta aradı. Geleceğini söyledi. Konum attım. Bakalım inşallah tez zamanda gelir. Burada bu arada biz hazırlıklarımızı yaptık. Burayı boşalttık. Çünkü burada bir montaj işi olacak. Toz duman olur. Orada böyle fon perdeleri falan vardı. Onları söktüm, hazırladım. Yeri tertemiz. Dışarısı da zaten yapacak bir şey yok. Direkt oraya takılacak. Şimdi ustayı bekliyoruz bakalım. Hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar, klima montajımız bitti. Ustalar bayağı burada çalıştı. Ustalar çalışırken çekmedim, ayıp olur diye. Şöyle çalışıyor. yirmi dört derece ayarlamışız. Şu an gayet iyi soğutuyor. Bu Dijitsu marka Samsung'a, Samsung markaya eşdeğer bir markaymış. Yani ustalar dedi gayet iyidir. Pek fazla bilinmese de kaliteli olduğunu söylediler.
Artık ustalar doğru söylemişse odur. Bu arada priz, e, şartel falan atmadılar. Direkt buradan şeye bağladılar. İşte firma bu kabloyu karşılamadı. Bu dış üniteye gidiyor üç buçuk metre kadar. Bunun için ekstra bir iki yüz elli lira para ödedik. Şu kablo için. Ve böyle iç ünitesi şu şekilde. Şuralar toz moz olmuş. Zaten önceden ayarladığımız için. Şöyle içeceklerimizle beraber sarı kolamız var. Ustaların sevdiği sarı kola. Şimdi dış üniteyi çekeceğim. Onu da göstereyim. Evet, burası da dış ünitesi. Normalde çok yüksek olsa e, asansör veyahut da itfaiye gibi bir şey kullansanız onu kendiniz karşılamanız gerekiyor. Bizim böyle yere yakın olduğu için şu masayla işi hallettiler. Gayet de pratik ve güzel oldu. Şimdi bunun üstüne bir tane demircide şapka yaptıracağım. O şapkayla hem güneşten hem de yukarıdan çatıdan gelen kar, su, bu tip şeyleri korumuş olup daha uzun ömürlü bir, e, bir şekilde kullanmayı düşünüyoruz. Umarım faydalı olur. Şimdi o şapkayı da yaptıktan sonra bir daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şapka yaptık kendi ellerimizle. Yani güneşten, kardan, yağmurdan koruyor. Maalesef demirciler onu yapmak istemedi. Küçük iş, uğraşmak istemediler. Kendimiz yaptık. Hurdacılardan malzeme bulduk. Kendimiz yaptık. Orayı çelik dübelle duvara atacağız. Şu şekilde duracak. Şöyle. Burada da borunun yerini ayarladık. Şu şekilde klima üstüne duracak. Bunu beyaza boyayacağız. Beyaz renk güneşi yansıtıyor. Klimanın daha az enerji harcamasına sebebiyet verecektir. Ayarladık. Şimdi boyayacağız. Sonra bunu montaj yapacağız.
Evet, saat dokuz akşam montajımız bitti. Şöyle fena durmuyor. Gündüz gözüyle bir kontrol yapacağız. Çelik dübel kullandık. Ondan sonra oraya bir kanal attık güneş boruları yakmasın diye. Gündüz gözüyle tekrar bakarız. Evet, gündüz gözüyle klimamız bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde orası boruların güneşte yanmasını engelleyecek. Bu kanal baya pahalı bir kanal. Bunun bir bu şeyi iki metresi iki yüz elli lira falandır yani. İşte şu şunu biz yaptık. Çıkma demirlerle. Güzel bir şey oldu. Beyaza boyadık. Bir de iç taraftan bakalım neler yapmışız. Evet, burası da şöyle bir kanalla buraya attık. iki metrelik. Tam bir boyu gitti. Şu şekilde kumandamızı buraya astık. Şöyle kaybolmasın. Her zaman yeri belli olsun diye. Ondan sonra şuraları köpük falan vardı elimizde. Biraz onu sıktık. Deliği kapatmak için. Ondan sonra şimdi açalım. Şöyle, pardon, yanlış yaptım. Şöyle. Şu an içeri yirmi dokuz derece. Kaça ayarlı? yirmi altıya. Yani yirmi altıya ayarlıyor. Burada turbo var. Turboya basıyoruz. Ha, şimdi hızlanacak. Turbo özelliği hızlı soğutma için. Evet, bu kadar. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, yani sadece klimayı almakla iş bitmiyormuş. Özellikle şapka kısımları, küçük parça işlere ustalara gelmiyor. Elinizden gelebiliyorsa yapın, gelemiyorsa yani bu şekilde uzun ömürlü olmuyor. Herkes işini yarım yapıyor yani. İşte biz eksik kalan kısımları kendimiz tamamladık. Yani bunun e, Klima haricinde ekstra iki bin lira daha harcadık. Bu da işçiliği bizde oldu. İşçiliği bizde olmasaydı daha fazla fiyat çıkardı. Bu şekilde hallettik. Yani en ufak bir usta gelse, böyle bir vida bile atsa, şöyle bir şey bile taksa bin lira para alır yani, düşünün. Burada elektrik işi vardı, metal işi vardı, montaj işi vardı, boya işi vardı. Yani bir on binlik daha giderdi muhtemelen. Klimanın yarı fiyatına da diğerlerine giderdi. Onun için bir iş yaptığınızda temiz olsun, bir sefer yapın. Ee, uzun ömürlü olsun. Yani bir vidadan bir şey olmaz demeyin, sallanan bir vidadan. O sallanan bir vida sizin bütün sisteminizi bozabilir. Ekstradan bir kat daha masraf çıkarabilir. İşin kötü, e, masraftan ziyade mesela bir elektrikle ilgili bir şey olsa bir ihmal yüzünden yangın çıkabilir. O yüzden her işi kuralına göre yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.